Evet, KOSGEB'in yeni bir destek türünden bahsetmek isterim. Destek özeti mikro işletmeler ve küçük işletmeler için 30 bin liradan 70 bin liraya kadar bir destek sürecinden bahsediyoruz. Mikro işletmeler genelde 10 kişiden az çalışanı olan işletmelere biz mikro işletmeler diyoruz. 10 ile 50 arasında olan işletmeler ise küçük işletme olarak adlandırılıyor. Mikro işletmeler için 30 bin liraya kadar, küçük işletmeler için de 70 bin liraya kadar, üst sınırı 70 bin lira olan bir faizsiz kredi desteğinden söz ediyoruz. Yalnız burada özellikle vurgulamak istediğim destek programı iki kesime yöneliktir. Bu bir esnaf kredisi değildir. Bu kredi, bu destek programı imalatçı işletmelerimize yönelik bir destek programıdır. Yani imalat sektöründeki mikro ve küçük işletmeler bu destekten faydalanabilecektir. İmalat sektörüyle ilgili de programın özünde önemli birkaç tane kriter vardır. Bunları da ayrıca söylemekte fayda var. İşletmelerimiz, imalat sektöründeki işletmelerimiz 2019 yılında en az 75.000 TL net satış hasılatı elde etmiş olmalıdırlar. 2020'de 2019'la kıyaslandığında en az %25 gelir kaybına uğramış olmaları gerekmektedir bu destekten faydalanmaları için. Ve son olarak da 2020 Mart ayındaki SGK'lı çalışan sayısı 2021'in aynı döneminde korunmuş olmalıdır. Yani azalmamış olmalıdır. İşçi çıkartılmamış olmalıdır. Bu üç şartı taşıyan imalat sektöründeki işletmelerimiz bu destek için başvuru yapabilirler. Yine ilave olarak bu destekten faydalanmak için bir iki şartı da yine işletmelerimizin bilgisine sunmak lazım. Vergi ve SGK borcu olanların bu borçlarını yapılandırmış olmaları gerekmektedir. Yani mevcutta şu anda aktif halde bir vergi ya da SGK prim borcu bulunmaması gerekiyor. Yine Covid-19 kapsamında ilan edilen işe devam kredisi, 3 tane kamu bankamız bunu sunmuştu. İşe devam kredisinden faydalanmış olanlar yine bu kredi programına, bu destek programına başvuramıyorlar.
Ve son olarak da bu KOSGEP girişimci kredi faiz desteğinden 50 bin 70 bin aralığındaki kredi faiz desteğinden faydalanmış olan işletmelerimiz yine bu destek programından faydalanamayacaklar. Başvuru için KOSGEB'e gelmeye ya da herhangi bir evrak sunmaya, KOSGEB'e evrak sunmaya gerek yoktur. KOSGEB'in resmi sitesi olan www.kosgeb.gov.tr adresinden e-hizmetler menüsünden mikro ve küçük işletmelere hızlı destek başvurusu alt menüsünü tıklayarak online başvuru yapılabilecektir. Online yapılabilecektir. Fakat bu arada KOSGEP veri tabanına kayıtlı değil ise işletme yine KOSGEP veri tabanına kaydını yaptırmalı önce ya da KOBİ bilgi beyannamesi güncel değil ise eğer KOBİ bilgi beyannamesini yine sistem üzerinden KOSGEB'e gelmesine gerek kalmadan güncellemesi gerekmektedir. Hayırlı olsun diyorum.